Fenerbahçe oyuncuları rakip yarı sahada. Şimdi Szymański'ye geçmedi Tadic'in pası. Tadic Ferdi'ye aktardı, koşuya devam etti. Ferdi Kadıoğlu aradan bıraktı Dušan Tadic'e. Dzeko içeride. Tadic çevirdi. Szymański olmadı. Sebastian Szymański ile gole yaklaşıyoruz. Dakika altı. Korneri bu sene bunları çok göreceğiz sanıyorum. Offside yok. Ferdi'nin ara topu. Szymański vurdu son bir müdahale savunmadan. Arasından Mert Hakan'a çıkardı. Mert Hakan Yandaş baktı içeriye. Mert Hakan çekti. Şimdi ondan bir top. Mert Hakan'ı gönderdi. Tadic! Tadic kaleci. Dušan Tadic vurdu kaleci. Bu kez Mert Hakan iyi gördü. İçeride Tadic'i buldu ve başarıyor. Çok kısa sürede bir korner daha kullanacak Fenerbahçe. Topla da buluşuyor. Edin Dzeko içeriye hareketlendi. Tadic gönderdi. Dzeko yükseldi, olmadı. Ryan Kent kovalıyor topu şimdi. Edin Dzeko. Yük Bahçe. Dušan Tadic. Mert Hakan sokuldu ona doğru. Tadic Gayu'nun üzerine gitti. Dušan Tadic çekti topu, Gayu'yu yatırdı. Ondan Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi kaleye doğru gol! Ferdi attı, bir sıfır önde Fenerbahçe. Harika vurdu. Ferdi Ferdi top ağlarda. Kalecinin bakışları arasında Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Kadıköy'den geldi. Fenerbahçe'ye on bir dakika yetti. Tadic Gayu'nun üzerine gitti. Önce yatırdı rakibini. Böyle aktarıyor Ferdi'ye. Öyle bir vurdu ki Ferdi. Kaleciye, bize, tribünlere sadece izlemek kalıyor.
Daha doğrusu Ferdi'nin sol bek olduğu maçlarda e, Ferdi'nin gelişiyle beraber ortaya başka bir şey çıkabilir. Yani özel bir asist değil belki.
Yine Tadic top bekledi, aldı. Dušan Tadic'ten Dzeko düşüncesi. Edin Dzeko geçti ona. Dzeko topukla bıraktı. Dzeko sonrasında Kent vurdu, gol! Goller arka arkaya geliyor Kadıköy'de. Bu kez de Ryan Kent sahnede. Fenerbahçe formasıyla ilk resmi maçta ilk golü atıyor Ryan Kent. iki sıfır, on dört dakikada sadece. Yine sol kanattan başlayan atak. Bu kez golün adı Ryan Kent oluyor. Dušan Tadic'in bu esnada İsmail Kartal'ın yanına gittiğini görüyoruz. İsmail Hoca ona bir şeyler söylüyor ve işte gol. Edin Dzeko topuğuyla düzeltti. Bu kez asist o yapıyor. Asistler önce Tadic, sonra Dzeko.
Ya yine o kadar güzel bir top ki savunma arkasında Dzeko bile bir çeyrek saniye geç anladı. Zaten rakip yani bir, bir buçuk saniye geç anladı. Çoktan Dzeko arkaya geçti.
Bırakmıyor onu. Sonrasında Alaribe'de kaldı top. Bir boşluk verdik bu kez. Makricin. Sağ kanattan geliyor Zimbru. Mert Hakan'ın müdahalesi, serbest vuruş. Sarı kartını da gösteriyor karşılaşmanın hakemi. Fenerbahçe'den sarı kart gören ilk isim Mert Hakan Yandaş.
İşte bu müdahale biraz çıkardı yine hata Zimbru'yu. Ondan Samiyev'e pas. Samiyev düzeltti. Samiyev vurdu. Son anda bir müdahalesi var Altay'ın. Altay kornere tokatlıyor.
Çok iyi kurtarış.
Bir kez daha Samiyev'in şutu ekranlarınızda. Parmaklarının ucuyla dokunuyor, çeliyor Altay Bayındır. Kuleli adımlarla gitti Bright Osayi Samuel. Bıraktı sağ kanada Ryan Kent'e. Kent. Şimdi ortası Kent'in. Szymański vurdu kafayı. Üstten out'a gidiyor. Kent Dzeko ile topu buluşturdu. Edin Dzeko şimdi içeriye çevirdi. Mert Hakan dönerse tehlike olacak. Mert Hakan'ın pası. Osayi Samuel savunmadan döndü. Şut ardından Crespo üstten out. Mert Hakan istedi, topu aldı. Mert Hakan yandaş. İçeride Dzeko. Mert Hakan çevirdi. Dzeko! Edin Dzeko! Üçte geldi. Üçte geldi. Mert Hakan çevirdi. Edin Dzeko kariyerinin en kolay gollerinden birini atıyor. Ona da hoş geldin diyoruz. İlk bu sezon Edin Dzeko baskıyı yaptı, topu kazandı, kaleci ileride. Edin Dzeko Szymański'yi düşündü. Dört gelir mi? Szymański aldı önüne. Szymański çalınmadı kaleci.
Oo. Müthiş.
Szymański! Gol yağmuru var Kadıköy'de. Bu kez de Szymański. Yeni gelenlerin hepsi ayağının tozuyla Kadıköy'e merhaba diyor. Dört oldu. Dzeko öyle ayarlı bir pas bıraktı ki Szymański sıfır.
Sen az önce Inter'de bu bağlantıları yapıyordu dedin ya, işte buralarda yapıyordu daha çok. Yani ceza sahasından ziyade daha derinde yapıyordu bu bağlantıları. Derinden Lautaro'nun önüne ya da işte bazen Correa'nın önüne bu topları bırakan bir oyuncuydu. Yani çok ölçülü, hakikaten D M e, oyun kurucuların e, bazen yapamayacağı ölçülükte bir pas ve asiste döndü o. Szymański de ama hakikaten önce çalımla sonra da e, o koşuyla beraber çok güzel bitirdi.
Dzeko attı. Osayi Samuel'den koşu var. Emre Mor çok tempolu gitti. Emre Mor yerde. Faulü verdi hakem. Sertlik düzeyi çok yüksek değil karşılaşmanın. Burada da kart çıkmayacak. Ama Emre Mor'a faul. Zaten o darbenin yüz ifadesine yansıyışını çok net bir şekilde görüyoruz.
Bu hakikaten biraz ayarsız. Şiddet seviyesi bir hayli yüksek müdahale.
Evet, Ertuğrul Karanlık orada Fenerbahçe takım doktoru değişiklik işareti yaptı zannediyorum ve İrfan Can Kahveci'yi çağırdı kenarda da İsmail.
Gözükmüyor.
Oyunculardan biriydi Zimbru'da. Yani nasıl karşısı geçti hakem diyerek ama <laughs> çekti ya.
Var da yokken.
Bu maçı alırsak çok güzel olacak. Gel bakalım Crespo. Açtı. Tekrar gelişme olur mu? Olmadı. Tekrar bir pas daha.
Takes a shot.
Offside ya.
And he makes absolutely no mistake.
Offside. Değil mi lan?
Oh no, what a shame, the flag's up.
Ha, offside.
The referee says no goal.
Bulduk.
Well, obviously some sections of the crowd would disagree, but that was the right decision, albeit a late one.
Hadi bakalım. Tekrardan geliyor. Futbol bizim işimiz. Geriye saldı. Miha Zajc.
Hits the ball.
Miha, Miha, Miha direkten döndü.
Oh, it's come off the upright.
Mm.
Batshuayi.
And he'll shoot here.
Crespo. Miha.
Another attempt.
Ah ulan be. Ne pozisyon, ne pozisyon, ne pozisyon.
That certainly tested the keeper.
Well, that was worth the effort. I mean, it was a long way out, but he caught it so well.
Kankam çok fena oynadık da olmadı ya. Olmayınca olmuyor. Bakalım olacak ama. Çektik geriye. Saldık araya.
He stayed up for this pass.
Vur Samu. Vur Valencia. Ah Valencia. Ah ulan kendi kalesine atacak da Valencia'da işi.
But just how wasteful was that?
Geldim aldım. Tekrar. Saldık araya. Attık geri. Crespo vurdu.
From way out.
Yine kalecinin ellerinden.
Again, the keeper's up to it.
Atamayacağız mı ya? Yine böyle.
Yeah, while he won't be happy with some of the defending in front of him, he can hold his head high. That was a fantastic stop.
Atacağız ama atacağız. Mkhitaryan güveniyorum sana.
Chance.
Vur kaleye.
It's a good hit.
Vur gelişine.
Oh, he wasn't taking any chances there.
Bir daha.
Turn back in.
Valencia. Ah ulan be Valencia.
It's well cleared.
Gol atamayacak bu Valencia ya. Crespo geliyor. Hadi Serdar yapma. Samuel. Samuel. Saldı araya.
He's on his way.
Bir daha saldı. Bir daha vur. Ulan, ulan Batshuayi. Aha. Geliyor.
Clear.
Golün kokusunu aldım. Hadi bakalım. Bir daha. Bir daha olmadı be. Olmadı bunlar.
Keeper claims it.
That's a pretty powerful effort because he really got hold of that one, but he's not going to trouble the keeper from there.
Atacağız ama. Geliyor. Bir daha.
A fine display of slick passing.
Gol yapma. Yapma gol.
Valencia. And now the counter-attack.
Çok güzel düşündük.
It's a trick.
Çok güzel düşündük. Arkadan faul yapmış.
Durval. That won't be making it through. Wants to get this forward.
Olacak ama. Gidiyor Valencia.
Looking to thread it through.
Valencia vur lan.
Can he now find a finish?
Vur lan vur ya.
He so nearly exploited that mistake.
Olmadı yine.
He's got in. No, beaten to it.
Hadi. Ah lan. Mkhitaryan alabilirdim be onu.
Valencia. No, that's not going to make it. Just over fifteen minutes remaining in the first half. He plays it through. This could be interesting. Play surges forward.
Vur.
Deflected. They have another go. Another shot.
Allah'ım bu ne lan?
And it's a really well-taken goal.
Sonunda be. Sonunda.
It's one nil.
Bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Golümüzü attık yeter.